Perili okulun sırrı. Eskiden köyün dışında terk edilmiş bir okul vardı. Herkes oradan korkar, hayaletlerin yaşadığını söylerdi. Bir gece Elif, Kerem ve Mert isimli üç çocuk cesaretlerini toplayıp okula girdi. Kapı gıcırdayarak açıldı. İçerisi karanlık ve sessizdi. Birden tahtada yazı belirdi. "Hoş geldiniz çocuklar, sizleri bekliyordum." Korkudan titrediler. Tam o anda okul zili çaldı. Koridorlar uzadı, sınıflar karıştı. Çocuklar nereye gitseler aynı yere dönüyordu. Sonra Elif bir gizli kapı buldu. Kapıyı açtılar. İçeride bir hayalet vardı. Ama bu hayalet kötü değil, komikti. Hayalet Muzaffer dedi. Dedi ki, "Bilmecemi çözmeden çıkamazsınız. Ben giderim o gider, ben kalırım o kalmaz. Nedir bu?" Elif düşündü ve cevabı verdi. Gölge. Hayalet gülümsedi ve kapıyı açtı. Sabah olunca çocuklar dışarı çıktı. Ama o günden sonra okula yaklaşan herkes şu sesi duymaya başladı. Yeni gelen var mı acaba? Bu tür korkunç ama eğlenceli hikayelerin devamı için ALERJI kanalına abone olmayı unutma, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve arkadaşlarınla paylaşmayı ihmal etme.